Size bir kitap tavsiye etmek ve bir kitabın yazarının da haberini vermek istiyorum. Nöroloji uzmanı Doktor Sevda Sarıkaya benim çok saygı duyduğum, çok beğendiğim, çok takdir ettiğim bir isim. Gerçekten siz de kitabını okuyunca ne demek istediğimi anlayacaksınız. Beynini genç tut, unutkanlıktan kurtul. Beyni anlama, hafıza sorunlarının nedenleri ve tedavisi hakkında her şey. Kitabın adı bu. Beynini genç tut, unutkanlıktan kurtul diyor hocamız Doktor Sevda Sarıkaya. Kendisi nöroloji konusunda çok güvendiğim bir isim. Cep telefonları da hem vazgeçilmezimiz hem kabusumuz. Uzmanlar diyor ki cep telefonu kullanımı unutkanlık, uyku hali ve Alzheimer'a neden olabilir eğer fazla kullanırsanız. Ceren Taşdelen nöroloji uzmanı Doktor Sevda Sarıkaya ile görüştü. Kameraman Volkan Kamber de bunu görüntüledi.
Unutkanlık, uyku hali, beyin tümörleri ve Alzheimer. Hayatımızın vazgeçilmezi haline gelen cep telefonları elektromanyetik dalgalarıyla tehlike saçıyor.
İsviçre'de yapılan bir çalışmanın sonuçlarına göre cep telefonlarından yayılan radyasyonun beyne kötü maddelerin geçişini engelleyen bariyerini etkilemesi sonucunda böyle bir duruma sebebiyet vereceği anlaşılmış.
Deney fareler üzerinde yapıldı.
İnsanlarda ergen beynine denk gelen dönemde olan farelere yaklaşık günde 2 saat telefondan yayılan radyasyona maruz bırakılmış. 50 gün sonra bu farelerin beyinleri incelendiğinde özellikle bellek, öğrenme ve hareket alanlarındaki beyin hücrelerinde ciddi miktarda ölüm saptanmış.
Dünya Sağlık Örgütü'ne göre de uzun süre elektromanyetik dalgalara sahip insanların biyolojik yapılarında negatif etkiler çıkıyor.
Alo babaanne.
Bu zararlardan en çok etkilenenlerse çocuklar.
Çünkü çocukların beyin gelişimi de devam etmekte ve gelişim devam eden, yani sürekli bölünen hücreler her türlü dış zarara çok daha açık hale geliyorlar.
İşte bu nedenle özellikle çocukların cep telefonu kullanmasına izin verilmemesi gerekiyor. Cep telefonunu ayrılmaz bir parçanız gibi odadan odaya taşımayın. Evin içerisinde duyabileceğiniz bir biçimde uzak bir noktada konumlandırın. Yattığınız odada cep telefonu bulundurmayın. Mümkün olduğunca kulaklık kullanın ve konuşmak yerine daha çok mesajlaşmayı tercih edin. Son dönemde gündemde olan bir konu daha var: dijital unutkanlık kavramı.
Yapılan çalışmalarda gösterilmiş ki bireyler günde ortalama 7 saat dijital cihazlar, yani tabletti, telefondu, bilgisayardı, bunun başında geçiriyorlar. Yeni gençler çok daha fazla.
Peki nedir bunun etkileri?
Öğrenmenin ilk basamağı olan Dikkat basamağını, yani dikkat bozukluğu yaratıyor. Bellek ilk aşamayı geçemeyince kaydedemiyor. Kaydedemeyince depoya atamıyor, depoya atamayınca çıkaramıyor. Bu durumda unutkanlık meydana geliyor. Tabletle eğitimin diğer eğitime üstün olduğunu gösteren herhangi bir çalışma yok. O halde bizler çocukları dijital cihazlarla bu kadar haşır neşir ederek aslında onların zihinsel kapasitelerinin gelişimini negatif etkiliyoruz.